Merhaba delikanlı.
Merhaba.
Turşularımı seyrediyorsun. Eşi yoktur benim turşularımın. Canın çektiyse gel bir bardak turşu suyu iç. Yok, para istemez. İkram. Göz hakkı derler buna. Hadi gel. Benim de senin gibi oğullarım var. Gel. Gel utanma hadi. Otur şöyle. Nerede oturuyorsun sen?
Sarıyer'de.
Oo, Sarıyer neresi, Samatya neresi? Ne işin var buralarda? Yoksa okuldan falan kaçtığında yolunu mu kaybettin?
Kaçmadım. Okuldan çıkıp geldim.
Herhalde misafirliğe falan geldiniz ailece. Buyur bakalım. Ömründe böylesini içtin mi hiç? Al. İç iç, utanma. Sana da kahve ikram edilmez ya. Turşucunun ikramı turşu suyu olur tabii. Aa, dur sana bir de salatalık vereyim. Baban ne iş yapıyor senin?
Turşucuymuş.
Turşucu muymuş? Kimmiş? Adı ne?
Kazım.
Kazım mı?
Evet, siz benim babamsınız.
Anlamadım.
Sizin oğlunuzum.
Yani sen benim...
Evet, oğlunuz Tuncay'ım ben.
Tuncay... Yani benim en küçük oğlum.
Hı hı.
Bakayım. Yavrum.
Babacım, canım babacım benim.
Yavrum benim. Dur bakayım sana. Koca adam olmuşsun. Minicik bebektin halbuki. Allah, nasıl oldu bu iş? Niye tanımadım ben seni? Tabii, nasıl tanırdım ki? E, ötekiler? Abin, ablan ne yapıyorlar? Sen buraya nasıl geldin? Kim gönderdi?
Kendim geldim, sizi görmeye.
Sahi mi? Kendin mi geldin? İyi.
Teessüf ederim sana. Açıkça gelmeyeceğim diyebilirdi. Ne geçti eline beni atlatıp da?
Haklısın, özür dilerim. Ama inan ki çok önemli bir işim çıktı.
Yani işin olmasa geleceksin öyle mi?
Tabii.
Ee, daha anlat bakalım.
Bilmem ki, her şeyi anlattım sanırım. Ben gideyim artık. Annem merak eder.
Ben sonra yine gelirim.
Öyle ya. Gitmen gerek. Ama bu saatte ta Sarıyer'e tek başına gidemezsin. Geç oldu. Ben götüreyim seni ha?
Ama zahmet olacak size.
Ne zahmeti? Sen benim oğlumsun be!
Babacım!